Merhaba sevgili arkadaşlar, Hoca Kafası stüdyolarından herkese selamlar, sevgiler. Cümlede anlamda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Anlamlarına göre cümleler başlığındayız. altı tane alt başlığımız var ve bu başlıklar Ö S Y M'nin doğrudan bir soru sorduğu bölüm değil. Ancak paragrafta yardımcı düşünce sorularında kullanabiliriz bu ifadeleri ya da düşünceyi geliştirme yollarında seçeneklerde bu ifadelere rastlayabiliriz. Ve soru bankalarında, yaprak testlerde zaten müfredatın bir konusu olduğu için bu kavramlara dair soruları mutlaka göreceksiniz. O halde öğrenmemiz gereken başlıklar bunlar. Haydi gelin nelermiş örneklerle görelim. Evet, anlamlarına göre cümlelerde öncelikle olumlu cümle ve olumsuz cümle ifadelerini konuşacağız. Olumlu cümle ya da olumsuz cümle dediğimizde cümledeki duygu, yargının iyiliği, kötülüğü, ahlaklı olup olmaması bizi asla ilgilendirmiyor. Biz yüklemde verilen yargı ya da durum gerçekleşiyor mu, gerçekleşmiyor mu buna bakacağız. Eğer yüklemde belirtilen yargı ya da durum gerçekleşiyorsa biz bunu arkadaşlar anlamcı olumlu cümle diyeceğiz. Peki hocam geleceğe dair bir şeyden bahsediyorsa, şu anda olan bir şeyden bahsediyorsa illa geçmişte mi olması gerekir? En çok aldığım sorulardan. Biz arkadaşlar asla kipeklerine bakmıyoruz. Eylemin ne zaman olduğu, ne zaman olacağı, geçmişte mi, şu anda mı, her zaman mı olma durumuyla ilgilenmeden eylem oluyor mu, olmuyor mu? Net bir şekilde buna bakıp ona göre olumlu cümle diyoruz, yargı gerçekleşiyorsa. Bir de biçimce diye bir ifade göreceksiniz bu soru köklerinde. Hangisi biçimce olumlu ya da hem biçimce olumlu hem anlamcı olumlu diyecek. O zaman da yine yükleme bakıyoruz. Yüklemde eğer mame, mazme, sızsiz, yok, değil gibi ekler ve kelimelerde yoksa yine biz buna anlamcı da biçimce de olumlu cümle diyoruz. Hemen şuradaki kurallar üzerinden gidelim hadi. Yüklemde belirtilen yargı gerçekleşiyorsa ya da gerçekleşecekse ki pek hiç önemli değil, anlamcı olumlu cümle diyoruz. Yüklemde sevgili arkadaşlar mame olumsuzluk eki, mazmez olumsuzluk eki, sızsiz olumsuzluk eki ya da yine o eylemi ya da fiili, ismi fark etmez, olumsuzlaştıran yok ve değil sözcükleri yer almayacak. Bunlar yüklemde yer alamıyor. Örneklerime baktım. Dün akşam Ankara'ya yağmur yağdı cümlesini değerlendiriyorum. Şimdi yağmur yağdı mı? Eylem gerçekleşti. O zaman ne diyorum ben bu cümleye? Anlamcı olumlu cümle diyorum. Peki yükleme baktık. Yüklemde şurada görmüş olduğunuz eklerden ya da kelimelerden biri var mı arkadaşlar yüklemde? Yok. O zaman diyorum ki bu cümle hem biçimce hem de anlamcı olumlu bir cümledir. Mesela diyor ki yağmur yağınca sel oldu. Şimdi sel oldu mu? Oldu. Ama kötü bir şey sel. Beni ilgilendirmiyor diyor. Ben eylemin gerçekleşip gerçekleşmediğine bakıyorum. Hindistan'daki sel bir köyü yok etti. Haberlerde izlemişsinizdir. Ne yaptı? Yok etti. Kötü bir şey bu. Kaç tane insan ölmüş. Ama diyor ki eylem olmuş, ben sadece buraya bakarım. İyi bir şey mi? Kötü bir şey mi?
İnsanlara zarar vermiş mi? Ben bununla ilgilenmem diyor. Bunun gibi değerlendirmeleri alırsınız verilen cümleleri. Kardeşim haftaya da Kayseri'ye gider. Baktım yüklem gider. Yüklemde şuradaki olumsuzluk bildiren kelimelerden ya da eklerden biri yok. Dolayısıyla arkadaşlar biçimce olumlu. Anlamca da eylem gerçekleşir ya da geleceğe dair bir eylem olduğu için gerçekleşecek. O zaman yine olumlu. E hocam belki gerçekleşmeyecek. Şey yapmıyoruz, hayal kurmuyoruz, fantezi yapmıyoruz. Hani belki hani o, o bize kalmamış bir şey. <laughs> Biz sadece eylem olacak deyip geçiyoruz arkadaşlar. Bu hafta üç dersin sınavı var. Yüklemi tespit ediyorum. Yüklemde şuradaki eklerden ya da kelimelerden biri yok. O zaman diyorum ki bu cümle kesinlikle biçimce olumlu. Anlamca var mı sınavı? Var. Ama bu kötü bir şey öğrenci için beni ilgilendirmez. Var mı? Var. Ben bununla ilgileniyorum. Anlamca olumlu cümle diyorum. Geldim ikinci başlığına. Yani olumsuz cümleye. Olumsuz cümlede yüklemde belirtilen yargı gerçekleşmiyor. Gerçekleşmemiş ya da gerçekleşmeyecek. Zaman eki yine önemli değil. Anlamca eylem gerçekleşmiyorsa, durum gerçekleşmiyorsa olumsuz. Yine yükleme bakıyoruz. Yüklemde mame, mazme, sız, siz, yok, değil gibi ekler ya da kelimeler vardır arkadaşlar bu cümlelerde ki biz buradaki cümleleri de biçimce olumsuz diyebilelim. Yani hem anlamca hem biçimce olumsuz yargı sorduğunda. Dün akşam Ankara'ya yağmur yağmadı cümlesinde yüklemi tespit ettim. Yüklemin içerisinde mame olumsuzluk eki var. Dolayısıyla bu cümle kesinlikle biçimce olumsuz. Anlamca eylem gerçekleşmemiş, anlamca da olumsuz. Kardeşim haftaya da Kayseri'ye gitmez. E gitmez. O zaman mazmez olumsuzluk ekini almış. Kesinlikle biçimce olumsuz. Anlamca eylem gerçekleşmeyecek. Anlamca da olumsuz gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar. Şöyle kaymış birazcık. Ha. Bu hafta hiçbir sınavım yok. Yüklem yok. E yok. O zaman biçimce olumsuz. Çünkü yoklar var. Bak gördüğünüz gibi burada arzu düştü. E anlamca da arkadaşlar olumsuz. Çünkü sınavı yok diyor. E yoksa biçimce de anlamca da olumsuzdur diyebiliriz rahatlıkla. Şimdi bazı cümlelerle ilgili soru bankalarında özellikle şöyle ifadeler göreceksiniz. Şimdiden hazırlayalım size. Aşağıdaki cümlelerden hangisi biçimce olumlu, anlamca olumsuz ya da biçimce olumsuz, anlamca olumlu diyecek. Yani senden hem yüklemin biçimine, eklerine bak ya da cümlede başka olumsuzluk anlamı veren başka bir kelime ya da ek var mı bunu tespit et. Bir de eylemin ya da durumun gerçekleşip gerçekleşmeme durumuna bak der. Şimdi örneklerime dikkat edeceğim. Dün akşam Ankara'ya ne yağmur ne kar yağdı. Cümlesinde arkadaşlar her zaman yüklemi tespit ediyoruz. Yüklem yağdı sözcüğü. Bu yüklemin içerisinde mame, mazme, sız, siz yok değil. Yok. Dolayısıyla bu cümle kesinlikle Biçimce olumlu. Anlamca ne yağmur ne kar yağdı. Şuradaki N N bağlaçları sayesinde aslında sen ne demek istiyorsun? Ankara'ya ne yağmur ne kar yağdı. Yani yağmadı. İki e, kar yağış tipi de gerçekleşmedi. Eylem gerçekleşmedi. O zaman sen yağmadı demek istiyorsan anlamca nedir? Olumsuzdur. Türkçe'de N N bağlacının cümleye kattığı olumsuzluk anlamını iyi bileceğiz. Aksi takdirde anlatım bozukluklarına yol açabiliriz arkadaşlar. Haberlerde çok duyarız çünkü. N N zaten anlamı olumsuzlaştırıyor. O zaman buraya tutup da ne yağmur ne kar yağmadı diyemeyiz. Zaten olumsuzluk anlamı veriyor. Bir daha orayı olumsuz yapmanın bir anlamı yok sevgili arkadaşlar. İndim aşağıya. Sanki benim mor sümbüllü bağım var cümlesine baktım. Şimdi yüklemi tespit ediyorum. Yüklem var sözcüğü. Yüklemde olumsuzluk bildiren şuraya yazıyorum bakın. Mame, mazmez, sızsiz, yok, değil. Sözcüklerinden biri var mı arkadaşlar? Yok. O zaman bu cümle kesinlikle biçimce olumlu. Peki anlamca şöyle bir anlam vermiyor mu? Benim mor sümbülü bağım yok. Ama sanki benim mor sümbüllü bağım var. O zaman bu yok anlamını hangi kelime verdi? Sanki sözcüğü. O zaman bu cümle biçimce olumlu olmasına rağmen anlamca olumsuzdur. Bu saatten sonra sana kim inanır ki? Yüklem inanır. Baktım yüklemde olumsuzluk bildiren şu ifadelerden biri yok.
Yok.
O zaman biçimce olumlu. Ama anlamca ne demek istiyor aslında? Bu saatten sonra sana kimse inanmaz demek istiyor.
İnanmaz.
O zaman biçimce olumluyken anlamca olumsuz oldu sevgili arkadaşlar. Bunun tam tersi söz konusu olacak. Dün akşam Ankara'ya yağmur yağmadı değil. Durdum burada. Matematikte eksi ile eksinin çarpımı artı yapıyordu değil mi? Türkçe'de de iki olumsuzluk bildiren unsur olumlu yapıyor. O zaman ben dün akşam Ankara'ya yağmur yağmadı değil ifadesindeki şuradaki mame olumsuzluk ekini ve değil sözcüğünü aynı yüklemde kullandığı için ne anlama geldiğini söyleyebilirim aslında. Yağmur yağmadı değil, ne yaptı yani yağmur? Ne yaptı? E, yağdı. Yani eylem gerçekleşti. O zaman anlamca kesinlikle nedir? Olumludur. Peki yüklemdeki bu olumsuzluk bildiren ek ve kelime var mı? Var. O zaman biçimce kesinlikle olumsuz. Gördüğümü yazıyorum. Olumsuzluk var mı? Var. Ek olarak var ama anlamca olumlu. İndim aşağıya. Oedipus yalnız Freud'un kahramanı değildir. Şimdi yüklemimiz ne arkadaşlar? Yalnız Freud'un kahramanı değildir. Söz öbeği komple. Yüklemin içerisinde değil diye bir olumsuzluk bildiren sözcük var. O zaman biçimce kesinlikle olumsuz. Gördüğümü yazıyorum. Olumsuzluk bildiren ek ya da kelime var mı? Var. O zaman olumsuz. Peki anlamca ne demek istiyor? Oedipus Yanlışlıkla eski Yunan trajedyalarından bir eserdir Kral Oedipus. Freud sonra bunu almış, kendi e, felsefesinin dayanağı yapmış. Oedipus karakteri yanlışlıkla e, babasını öldürüyor, annesiyle evleniyor, annesinden çocukları oluyor. <laughs> Ve, ama bunlar hep yanlışlıkla oluyor arkadaşlar. Tam bir Türk filmi şeyi, senaryosu. E, ve başına gelmeyen kalmıyor işte. Kral Oedipus'un trajedyası. Kızı vardır Elektra hatta. Çok böyle Freud da bundan beslenerek işte erkek çocukların anneye, kız çocukların babaya olan düşkünlüğünü buradaki hikayeden böyle beslenerek kendine bir felsefe yaratmıştır. Oedipus kompleksi Elektra karmaşası diye geçer. O Oedipus yani bu. O zaman şöyle, Oedipus yalnız Freud'un kahramanı değilse, Oedipus aslında hepimizin <laughs> kahramanı. Yani Freud'un da kahramanı ama sadece onun değil, herkesin kahramanı gibi bir anlam var. Dolayısıyla biçimce olumsuz olmasına rağmen anlamca olumlu bir cümledir. Evde de yok yok. Oh, evde de yok yok. Ne? Aslında her şey var demek istiyor. Ama ben yükleme baktığımda olumsuzluk bildiriyor mu? Bildiriyor. O zaman biçimce kesinlikle olumsuz. Ama evde her şey var anlamında olduğu için anlamca olumludur diyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi burayı hallettiğimizi düşünüyorum. Soru tiplerinde de karşınıza gelirse böyle değerlendireceksiniz. Bir de arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir husus var. Bize özellikle seçeneklerde deyimleri verdiğinde bu deyimlerin çağrıştırdığı anlamlar bazen bizi böyle tongaya düşürebiliyor. Bununla ilgili bir bilgim var. Deyimlerin çağrıştırdığı olumlu olumsuz anlamları, biçimce ve anlamca olumlu olumsuzlukları cümle içinde düşünmemeliyiz. Duygusal davranmamalıyız. Tamam mı? Buna dikkat edeceğim. Ne demek istiyorum? Örneklerle iyi görün. Şöyle ki sen de artık gözümden düşüyorsun. Şimdi normalde benim yüklemim gözümden düşüyorsun. Bu bir deyim. Biz çünkü yüklemlere bakıyoruz bu tarz e, anlamlarda. Bana diyor ki gözümden düşmek kötü bir şey. İyi de ben eylemin kötülüğüyle iyiliğiyle ilgilenmiyordum. Eylem gerçekleşiyor mu? Gerçekleşiyor. Gözünden düştü mü? Düştü. O zaman diyorum ki bu cümle anlamca da olumlu, biçimce de olumlu. Çünkü hiçbir olumsuzluk bildiren ek, mame, mazme, sessiz yok, değil, yok. Biçimce de anlamca da olumlu. Niye anlamca olumlu? Gözden düşme eylemi gerçekleşiyor. Eylem gerçekleşiyor. Yoksa bana ne eylemin kötülüğünden diyorum, geçiyorum. İndim aşağıya. Yaptıklarını göz ardı edemeyiz. Yüklem göz ardı edemeyiz. Deyimler parçalanamıyordu. Sözcükte anlamda görmüştünüz. Aynı ögede kalacak. Göz ardı edemeyiz. Baktım yüklemin içerisinde mame olumsuzluk eki var. O zaman biçimce olumsuz. Anlamca göz ardı etme eylemini yapamayız diyor. O zaman yine anlamca olumsuz. En yakın arkadaşlarına bile çamur, at, çamur atardı. Yüklem çamur atmak. Deyimdir, parçalanmaz. Ne yapıyorum? Baktım yükleme Olumsuzluk bildiren ek ya da kelime yok. Biçimce olumlu. Anlamca çamur atma eylemi gerçekleşiyor mu? Gerçekleşiyor. O zaman diyorum ki çamur atmak kötü bir şey olsa da umurumda değil. Eylem gerçekleştiği için anlamca olumlu. Oğlunun aylardır işe gitmediğini öğrenince küplere bindi. Hocam diyor işe gitmemiş diyor. Ya iyi de biz buradaki eylemsiye bakmıyoruz ki. Biz yükleme bakıyoruz. Yüklem nerede? Yüklem küplere binmek burada. Sen cümlenin içerisindeki yan yargı bildiren ifadeye bakıyorsun. Ben orayla ilgilenmem. O yüzden nereye bakacağını bilmen gerekir bu tarz sorularda. Öyle her gördüğün fiili değil, yüklemi doğru tespit etmen gerekiyor. Peki yükleme baktım. Küplere binmek bir deyim parçalanamaz. Aynı ögede kalmak zorunda. Yüklemde olumsuzluk bildiren bir ifade. Biçimce olumlu. Eylem gerçekleşti mi? Anlamca da olumlu. Küplere bindi mi bindi. Askerimiz sınırda düşmana göz açtırmıyor. Yüklem göz açtırmıyor. Peki göz açtırmame olumsuzluk ekini almış mı? Evet. Biçimce olumsuz. Göz açtırma eylemini yaptırmıyor. Anlamca da olumsuz. İyi de hocam işte iyi bir şey göz açtırmıyor demiyoruz. İyilikle kötülükle ilgilenmiyoruz. İdaredeki personelin de ağzında bakla ıslanmıyor. Yüklem e, ağzında bakla ıslanmıyor deyim. Şimdi burayı size ödev vereceğim. Aşağıya yoruma bu üç örneği bana yazmanızı rica edeceğim. Sizlerin de birazcık yorumlarını alacağım. Bu cümle, hatta şöyle numaralar da vereyim ben buna. Sizler de böyle rahat rahat yazın. Bu ödev birinci cümleniz, ödev ikinci cümleniz, ödev üçüncü cümleniz. Yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Biçimce ve anlamca nasıl? Ağzında bakla ıslanmıyor. Onları barıştırayım derken çam devirmiş. İkinci cümlenizin yüklemi, buraya bakacaksınız. Bugünlerde tüm aile zor durumda. Sıfırı tüketmiş. Sıfırı tüketmek bir deyim. Bunun bana ve bunların bana biçimce ve anlamca nasıl olduğunu aşağı yazmanızı rica ediyorum sevgili arkadaşlar. Anlamış mısınız? Biz de bir bakalım değil mi? Peki o halde burayı bitiriyoruz. Olumlu ve olumsuz cümlelerle ilgili ekstra söyleyeceğimiz bir şey yok. Çünkü sınavda gelecek durumları e, yok ama testlerde, soru bankalarında geldiğinde de bu şekilde bakmanızı ister. Geldim soru cümlelerine. Şimdi soru cümleleri sevgili arkadaşlar asıl soru cümlesi ve sözde soru cümlesi olmak üzere ikiye ayrılıyor. Biz günlük hayatımızda iletişim kurarken tabii ki sorular soruyoruz. Mesela beni anladınız mı diyorum. Beni anlayın istiyorum <laughs> aslında orada. Ben de orada bir sözde soru cümlesi kullanıyor olabilirim belki de. Günlük hayatımızda birbirimize sorular soruyoruz, cevaplar veriyoruz. Bazen soru soruyormuş gibi yapıp aslında orada bir mesaj vermeye çalışıyoruz. Ben hep şunu söylerim mesela, kadınların erkeklere sorduğu bütün sorular sözde soru cümlesidir. Evlenme teklifi alıyorsunuz, benimle evlenir misin? Adam cevap bekliyor senden. Bir evet ya da hayır cevabı bekliyor. En güzel asıl soru cümlesidir. Cevap bekliyor. Değil mi? Ee, ama mesela evlendin, artık diyorsun ki aradan yıllar geçmiş. Aşkım <laughs> beni seviyor musun? Bu ne? Aslında Sev beni. <laughs> Hala sev beni, kulaklarım duymak istiyor diyor. Bu mesela sözde soru cümlesi. Ya da işte yine kadınların erkeklere sorduğu soru cümlelerinden. Aşkım akşam yemeğe gidelim mi? Bu ne? Hani cevap mı bekliyor zannediyorsunuz <laughs> siz beyler? Tabii ki hayır. Ne demek? Akşam yemeğe gidiyoruz. <laughs> Ben yemeğe gitmek istiyorum. Evde yemek yapmak istemiyorum o soru versiyonu. Doğan görünümlü Şahin gibi düşünün bunları. Yani görüntü soru ama anlam başka bir şey. O halde cevap bekleyip beklememe durumuna göre biz soru cümlelerini ikiye ayırıyoruz. Mesela dedim ki dün akşam toplantı kaçta bitti Arzu? Üçte bitmiş. Arzu bugün yemek yedin mi? Yedin. Bak cevap bekliyorum, soru soruyorum, cevap bekliyorum. Arkadaşlar geçen sene kaç puan aldınız? Hangi bölümden mezun oldunuz? Değil mi? Bak soru soruyorum, cevap bekliyorum. Bunlar asıl soru cümlesi. Cevap bekler. Cümlenin sonuna soru işareti koyarsınız. Çünkü soru cümlesidir. Evet, hayır, peki, tamam gibi cümlenin anlamına uygun bir cevap verebilirsiniz. Ne zaman geldin? Dün. Evi özlemiş mi? Evet. Birlikte yemek yiyelim mi? Hayır. <laughs> Kim aramış dün beni? <clears throat> Murat mesela. Ne yaptı? Cevap bekliyor. Kısa kısa cevap vermek mümkünse cevabı veriyorsun, geçiyorsun. Soru cümlesi olduğu için de gördüğünüz gibi arkadaşlar sonlarına kesinlikle soru işaretini koyuyoruz. Peki sözde hani <laughs> güya yalandan koftiden bir soru cümlesi, az önce söylediğim gibi derdi cevap beklemek değil, derdi aslında oradaki cümleye, soru cümlesine bazı manalar katmak. İşte şaşkınlık, özlem, rica, sitem, küçümseme gibi gibi farklı anlamlar katar. Senin buna cevap vermeni beklemez. Ha sen cevap verebilirsin o ayrı ama o senden cevap beklemek adına sana soru sormuyor. Ee, bu cümleleri de soru cümlesi olarak kabul ettiğimiz için sonuna soru işareti koyuyoruz. Özellikle paragraf sorularında yazarlar arkadaşlar tartışma paragraflarında soru cümlelerine, sözde soru cümlelerine başvurarak okurun hem dikkatini çekmeye çalışırlar, hem okuru düşündürmeye çalışıyorlar. Ey okur bak sana sözde soru cümlesiyle bir şey soruyorum ama bunun cevabını ben biliyorum. Sen de düşün, sen de doğru yolu bul. Bak sen de benim gibi düşüneceksin vermek isterler. Mesela anlatır anlatır bir yazarın nasıl olması gerektiğini, kendi çağının sorunlarına, dertlerine duyarsız kalmaması gerektiğini, fil dişi kulesinde yaşamaması gerektiğini, azıcık toplumun içine girmesi gerektiğini savunan bir paragraf okuyorsunuz diyelim. Orada şöyle bir cümle görürsünüz. Hangi yazar ülkesinin sorunlarına karşı duyarsız kalabilir ki? Hangi insan Filistin'de yaşanan bu drama sessiz kalır? Bak ne yapıyor? Sana sorup cevap mı bekliyor? Hayır. Ne demek istiyor orada? Kalmamalı. İnsan olan duyarsız kalmamalı, tepkisiz kalmamalı. Yazar dediği toplumun sorunlarını anlatmalı diye aslında senin de aa evet ya doğru söylüyor yazar diye onu onaylamanı bekliyor. Dolayısıyla sözde soru cümlelerini biz paragraf sorularında çok sık göreceğiz. Tartışma paragraflarında yazarın kendi düşüncesini size böyle daha etkili bir yolla vermek adına metinlerde kullandığını paragrafta göreceğiz. Ancak ne dedik? Cümleye kattığı anlamlar var. Neymiş bunlar? Rica, istek, sitem, onay, şaşkınlık, Gibi gibi anlamlar arkadaşlar. Nerede o eski bayramlar? Ey gidi. Ne yapıyor? Eski bayramları özlüyor sevgili arkadaşlar. Bir soru sorabilir miyim? Öğretmenim bir soru sorabilir miyim? Değil mi? Pardon, bakar mısınız? Mesela bakar mısınız? Bu bir soru cümlesi ama cevap beklemiyor. Bakar mısınız deyip direkt evet diyor adam ama sen onun cevabını beklemeden ya da beklesen de cevap bekleme derdiyle sormuyorsun onu. Hani bir soru sormak istiyorum. Rica etsem benimle ilgilenir misiniz gibi bir anlam vermek istiyorsun. Ya da para uzatıyorsun dolmuştasın. Bir kişi uzatır mısınız? Geçen sene bunun geyiğini çok yapmışız videoda. Altta da bir öğrenci yazmış Diyarbakır'dan sanırım. Hocam ben bunu dolmuşta yaşadım. Öndeki bayana üç kere parayı uzattım, uzatır mısınız dedim. Kadın uzatmadı. En son önünde uzatamam dedi. İşte bu sözde soru cümlesi olmuyormuş, cevap veriyormuş bana diyor. Cevap verebilir bak. O onun terbiyesizi. <laughs> Biz orada ne demek istiyoruz? Ya parayı uzatmanızı rica ediyorum. Ama dolmuşunda bir adabı var canım. Yani şoföre şey mi diyorsunuz? Köşede inmek istiyorum. Hani böyle diyen var mı aranızda? Köşede inebilir miyim? Değil mi? Yol ağzında inebilir miyim? Hatta direkt köşede, <laughs> yol ağzında. Cümleyi tamamlamıyoruz bile çoğunlukla. Bunların bir dili var. Dolmuş dili diye bir şey vardır. Dolmuş kültürü vardır. Neyse biz aslında soru sorarken cevap beklemek amacıyla sormuyoruz. Olayın özü bu. Evet, bir soru sorabilir miyim? Burada da sorun var. Bildiriyor aslında, sorun var. Bakar mısınız? İstek gibi bir anlam var. Soru sormak istiyorum. Camı açar mısınız? Bakın istek, rica. Yoksa kalk camı aç da diyebilirdi ama camı açar mısınız diye daha güzel soru yoluyla e, isteğini bildirmiş oldu. Bir tabak mantı ile doyulur mu? Aa, bir tabak mantı ile doyulur mu ya? Doyulmaz diye aslında ne yapıyor? Şaşırıyor. Çok güzel. Şaşkınlık anlamı doğrudan sevgili arkadaşlar verilmiştir. O mu yapacak bu kadar işi? Ha, o mu yapacak? Ne yaptı? Küçümsedi. O zaman burada da bir küçümseme anlamı vardır diyebiliriz. Bunun gibi anlamlar karşımıza gelecek sevgili arkadaşlar. Peki geldim bir diğer başlığımız doğrudan anlatım, dolaylı anlatım cümlelerine. Şimdi doğrudan anlatım ve dolaylı anlatım cümlelerinde birinin söylemiş olduğu sözü nasıl aktarıyorsunuz? Mesela bana geldi öğrencim dedi ki öğretmenim ben bu sene istediğim bölüme atandım, istediğim işte kuruma atandım dedi. Ne yaptım? Onun söylemiş olduğu cümleyi hiç değiştirmeden, inşallah size de nasip olacak bu cümleler, olduğu gibi size aktardım arkadaşlar. O zaman ne yaptım? Doğrudan aktarma yaptım. Dün Çınar'la konuşuyorum oğlumla. Ben İzmir'deyim çekim için. Onlar Ankara'da kaldılar babasıyla. Anne seni çok özledim dedi. Aynı cümleyi olduğu gibi aktardım. Doğrudan anlatım yaptım. Dedi, demiş, diyor gibi kelimelerle söyleyen kişinin cümlesini hiç değiştirmeden olduğu gibi aktarıyorsanız buna sevgili arkadaşlar doğrudan, bak adı üstünde doğrudan anlatım diyoruz. Noktalama işaretlerinde de göreceğiz tekrar burayı çünkü virgül ve tırnak işareti açısından çok kıymetli. Ama burada konu açısından bilmeniz gerektiği kadarını anlatacağım. Eserlerimde hep İstanbul sokaklarını anlattım.
Dedi. Ne yaptı? O kişinin söylediği cümleyi olduğu gibi aldı. Bak onun yüklemiyle oynamadı. Yüklemi duruyor. Virgülü koydu buraya. Sonra kendi dedi diyerek yüklemiyle tamamladı. Yani kişinin söylediği cümle hiç değişmedi. Yarın da Adana'da konaklayacağız dedi. Ne yaptı? Birinin söylediği sözü, cümleyi bu sefer tırnak işaretiyle vermeyi uygun gördü. İkisi de doğrudur. Büyük harfle başlar cümle olduğu için noktalama işaretini koyarsınız, tırnağı öyle kapatırsınız alıntıda. E dedi zaten küçük harfle başlar. Bunun noktası da burada var. Doğru. Alıntıyı olduğu gibi vermiş. Kardeşim haftaya evleniyoruz. Şuraya bir virgül koyacağız diyor. Kardeşim ne diyor arkadaşlar? Ha, kardeşim haftaya evleniyoruz diyor. Yani düğün günü haber verseydin canım ha diye. Olduğu gibi cümleyi aktardım. Hiç değiştirmedim. Biz bunu doğrudan aktarma, doğrudan anlatım diyoruz sevgili arkadaşlar. Ama bana söylemiş olduğu cümlenin yüklemiyle oynarsam, onu kendi yüklemimle, kendi cümlem içerisinde bazı eklerle değişiklik yaparak size aktarırsam, buna da sevgili arkadaşlar dolaylı anlatım diyoruz. Öğrencim bana ne dedi? Öğretmenim istediğim kuruma atandım dedi. Bu doğrudan anlatım. İstediği kuruma atandığını söyledi dersem, bak değiştirdim onun yüklemini, dolaylı anlatım. Çınar beni çok özlediğini dile getirdi. Ne demişti o? Annesini çok özledim dedi. Ben de Çınar beni çok özlediğini ifade etti, özlediğini belirtti, özlediğini dile getirdi diye onun yüklemini oynayarak yeni bir cümle haline getirdim. O zaman buna da arkadaşlar dolaylı anlatım diyormuşuz. Şu kelimeler önemli. Söyledi, belirtti, ifade etti, dile getirdi. Bunları gördüğünüz anda dolaylı anlatım vardır deyin geçin. Eserlerinde hep İstanbul sokaklarını anlattığını söyledi. O aslında anlattım dedi. Sen de anlattığını söyledi dedin. Yarın da Adana'da konaklayacağız dedi. Sen bunu aldın, konaklayacaklarını belirtti diye değiştirdin. Kardeşim haftaya evleniyoruz dedi. Ama sen onu aldın. Haftaya evleneceğini dile getirdi diye ne yaptın? Yüklemiyle oynayarak yeni bir cümle haline getirdin. Karşımıza doğrudan ve dolaylı anlatım cümleleri bu şekilde gelecek sevgili arkadaşlar. Evet, bu dersin konusu böyleydi sevgili arkadaşlar. Soru bankalarında, testlerde sıkça göreceğiniz kavramlar. Özellikle soru cümlelerinden sözde soru cümlesi, doğrudan ve dolaylı anlatım cümleleri paragrafta düşünceyi geliştirme yollarında da karşınıza gelecek. O yüzden önemlidir. Noktalama işaretleri açısından doğrudan anlatımın aktarma ifadesi tırnakla, virgülle önemlidir. Tekrar konuşacağız zaten noktalamada ama bilmemiz gerektiği kadarı bu. Soruyu şimdi çözmüyoruz. Çünkü bu kavramlara dair sorular karma testlerimizde, soru bankamızda var. Ünite sonunda zaten Türkçe K P S S Soru Bankası'ndan bir soru çözümü yapacağız. Zemin hazırlığı için de şu anda ödev vermiyorum. Birkaç kavram daha görün. Ondan sonra ödevlerinizi vereceğim sevgili arkadaşlar. O halde kendinize dikkat edin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.